Bir düşman kaldı.
Buna mecbur. İyi savaştın.
Side side. Hadi short short.
Spike A'da düştü. Bir düşman.
Short.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kuruyor.
Biri öldü.
Spike yerle.
Jet indirildi.
A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
Sende flash'im var amına koyayım ya.
B dön, B dön, B dön, B dön.
Son 30 saniye.
Huzura kavuş.
Vurdum adamı ama.
Bir düşman kaldı.
Dinlen. Silindi.
Sağda bir tane daha var ki
Öl lan 144.
İyi denemeydi.
Long'da bir tane daha var.
Son 30 saniye.
Short döndü galiba.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Spike B'de düştü.
Tam kafadan. Sahtekar öldü.
Bir şey daha.
Taktikleriniz... Sahtekar öldü.
Short'ta short'ta var. Short'ta.
Helal.
Son düşman.
Geldi B var lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İyi.